Manisa'nın Gördes ilçesi Boyalı Mahallesi yakınlarındaki ormanlık alanda dün saat 14.30 sıralarında orman yangını çıktı. İhbarla bölgeye İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı yangın ekipleri ve Manisa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangınla mücadele sürerken alevlerin yükseldiği bölgenin yakınlarında saat 17.15 sıralarında ikinci bir orman yangını daha çıktı. 5 uçak, 13 helikopter, 54 arazöz, 15 su ikmal, 4 dozer ve 4 yer ekibiyle alevlere müdahale edildi. Havanın kararmasının ardından orman yangınına Orman Genel Müdürlüğü'ne ait gece görüşlü yangın söndürme helikopteri de müdahale etti. Yangınla mücadele sabahın ilk ışıklarına kadar devam etti. Ormanlık alanda devam eden yangın henüz kontrol altına alınamazken yerleşim alanları için bir tehdit oluşturmuyor.